İyi akşamlar sevgili arkadaşlarım. Bu akşamki programımızda çok ünlü bir sanatçıyı tanımaya çalışacağız. Bu kutu içinde olan ünlü sanatçının kim olduğunu biz de bilmiyoruz. Çeşitli sorular sorarak bu ünlü sanatçıyı tanımaya gayret edeceğiz. Tabii siz de bu sırada bize katılabilirsiniz.
Erkek misiniz?
Erkeğim.
Acaba kaç yaşındasınız?
30'a yaklaştım, 29,5 diyelim.
Artist misiniz?
Hayır, şarkıcıyım.
Hangi dalında?
Nasıl diyelim? Çağdaş Türk müziği diyelim. Hafif Türk müziği, yani Türk pop müziği de diyebilirsiniz.
Boyunuz kaç?
Bir dakika, <laughs> bir düşüneyim. 1.73-74 kadar bir şey.
Hiç ödül aldınız mı?
Aldım hem de pek çok.
En yakın hangi tarihte aldınız?
En yakın bir hafta kadar oluyor bir tane aldım.
Ne ödülü?
Halk Ödülü ismi basın balosunda aldım.
Acaba saçlarınız uzun mu?
<laughs> Uzun hem de pek çok uzun.
Saçınızın rengini sorabilir miyim?
Tabii siyah.
Gözleriniz?
O da siyah.
Bıyığınız var mı?
Var, o da siyah.
Gözlük takar mısınız?
Hayır, takmam.
Mesleğinizin yanında başka bir uğraşınız var mı?
Şöyle diyeyim, üniversite tahsilinde mimarlık tahsil etmiştim fakat yapmıyorum bunu, vaktim olmuyor.
Enstrüman çalar mısınız?
Birkaç tane çalarım.
Beste, kendi besteleriniz var mı?
Tabii zaten söylediklerimin hepsi kendi bestem aşağı yukarı. Ne oldu, başka soru gelmiyor mu?
Evli misiniz?
Hayır canım, evli değilim.
Çocuğunuz var mı?
Aa! <laughs> Tabii çocuğum da yok, evli değilim, çocuğum da yok.
Pekala, bir topluluğunuz var mı?
Konserlerimde ve plaklarımda bana eşlik eden bir topluluğumuz var tabii.
Yani ne zaman doğdunuz ve nerede doğdunuz?
Ne zaman, nerede doğdum? Hastanede doğdum. Böyle de cevap olmaz diyeceksiniz tabii. <laughs> Çok seneler evvel, 1945'te falan.
Dış ülkelere gittiniz mi?
Dış ülkelere epey gittim, evet.
En yakın nereye gittiniz?
Yani en yakından, şu yakınlarda nereye mi gittim dersiniz?
Yani şu yakın tarihte. Evet.
Şu yakınlarda çok uzak bir yere, Avustralya'ya gittim.
Acaba bize en önemli, yani en önemli bir eserinizden bir parça sunabilir misiniz?
O zaman şöyle yapalım. En önemli değil mi? Çünkü dediğim gibi birçok bestem var. Hepsini ben tabii seviyorum. Bunlardan bir tanesinden, yalnız tabii sesin çıkmasın, sadece müzik kısmını isterseniz dinleyelim. Bakalım size yardımcı olabilecek mi? Bir tane. Evet, sanırım bu kadar yeter. Çünkü şarkı söylemeye başlarsam biraz karışır o zaman.
Cevap veriyoruz. Barış Manço musunuz?
Bakayım çıkayım, o muysam acaba göreceğiz. Oymuşuz galiba. Merhaba. Yakalandık. Bu sefer galiba hakikaten fena yakalandık bildiğiniz.
Ben sesinizden tanıdım.
Konuşurken mi?
Evet. Evet. Sesiniz çok kalın.
Kalın bir sesim var. Oo, onu bilmiyordum. Demek ki kalın bir sesim var. Oradan yakalanıyorum ben. Demek ki benimle telefonla konuşanlar olursa onlar da herhalde sesimden yakalayacaklar demek. Öyle diyelim. Şimdi size mi hoş geldiniz diyelim, ben mi hoş gelmiş olayım?
Siz hoş geldiniz.
Ben hoş gelmiş olayım. Hep beraber hoş gelmiş olalım zaten. Şimdi isterseniz biraz da beraber konuşalım, biraz hasbihal edelim. Başka sormak istedikleriniz olabilir belki, bilmiyorum.
Mesleğinizi bize tavsiye ediyor musunuz? Biz bugünün çocuklarına.
Senin adın ne?
Hakan.
Hakan. Hakan kardeş, şimdi şöyle diyelim, bir meslek tavsiye etmek bence yersiz. Yani hiç kimseye bir meslek tavsiye etmemek lazım. Herkes kendi arzu ettiği, sevdiği şeyi günün birinde zaten yapar. Kaldı ki benim şarkılarımla sürdürdüğüm yaşantım aslında benim mesleğim değil. Ben de başka bir meslek için tahsil yaptım dediğim gibi. Mimarlık tahsili yaptım. Mimar olacağım diye. Ama olmadım. Mimarlık öyle kaldı. Şarkı söylemeye devam ettim. Demek ki mesleği zaten insan kendi kendine seçiyor farkında olmadan. Tavsiye etmem ama bu demek değildir ki mesleğim kötü. Çok seviyorum tabii. Çok severek yapıyorum. Bakın sizlerle tanışmamı da mesleğim sağladı zaten diyeyim. Diyelim hem tavsiye ederim hem etmem. Oldu. Anlaştık. <laughs>
Sanat hayatınıza nasıl başladınız anlatır mısınız?
Tabii o zaman bu biraz evvel söylediğime ek bir soru gibi oluyor. Şöyle yapalım. Müzik, dediğim gibi ben meslek olarak benimsemedim. Müzik benim için hayatımın bir parçası olarak benimsedim. Bir uğraşı olarak daha küçük yaşında başlamıştım. Diyebilirim ki o zaman ben doğduğum zaman zaten başlamışım bu işe. Çünkü çok severek yaptım. Zaten devamlı şarkı söylemeyi severdim küçüklüğümden beri. Daha sizin yaşlardayken falan söylerdim. Demek ki o zaman başlamışım ben. 29,5 sene evvel başlamışım. Ama yalnız demin hani mesleğini tavsiye eder misiniz dediniz. O biraz beni düşündürdü tavsiye etmem derken tabii tekrar zaten söyledim yanlış bir şey kalmasın aklınıza diye. Müziği bir uğraşı olarak yapıyorsanız sizler ve şu anda bizi izlemekte olan diğer kardeşlerim bir uğraşı olarak yani boş zamanlarınızı değerlendirmek için yapıyorsanız çok tavsiye ederim. Yani şiddetle tavsiye ederim. Tabii bu yanı müzik için değil. Mesela sporla uğraşan kardeşlerimiz de var değil mi? Futbol oynayanlar var, basketbol oynayanlar var. Çeşitli spor dallarıyla veyahut çeşitli edebiyat dallarıyla şiir yazan güzel kardeşlerimiz var. Kompozisyonlar yazan, hatta roman yazan çok kardeşimle tanıştım ben şimdiye kadar. Bu tip yan uğraşılarla vakitlerini kanımca çok iyi değerlendiriyorlar kardeşlerim. Onu yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü müzikle uğraşmak, edebiyatla uğraşmak, şiirle uğraşmak veyahut bir spor dalıyla uğraşmak sanıldığı gibi kötü bir şey değil. Aksine çok çok iyi. Bakın ben de müzikle uğraşırken mesela katiyen tahsilimi ihmal etmedim. Hani o şekilde yaparsanız çok tavsiye ederim yani. Var mı sizin uğraşınız müzikle? Çalan var mı içinizde? Senin var değil mi? O zaman nasıl diyelim? Mektebi ihmal etmiyorsun tabii. Mektebine devam ediyorsun. Derslerine de yapıyorsun. Derslerini yapmanda engel oluyor mu sana müzikle uğraşmak?
Yok.
Olmuyor. Tamam işte ben de senin yaşındayken.
Ben de çıkacağım.
Sen de melodika çalıyorsun. İşte bakın çıktı meydana. Demek ki böyle güzel faydalı yan uğraşılar hiçbir zaman için derslerimizi etkilememesi lazım. O zaman diyelim ki canı gönülden tavsiye ederim tabii. Yani sizin de müzikle ya edebiyatın herhangi bir dalıyla veya sporla vakitlerinizi değerlendirmeniz. Oldu?
Mesleğiniz kolay mı yoksa yorucu bir meslek mi?
Hakan kardeş, dünyada hiçbir meslek herhalde kolay olmasa gerek. Çok uzun çalıştırmalar gerekiyor. Hazırlık gerekiyor. Ama her meslek gibi benimki de tahmin ediyorum. Yorucu ama çok güzel bir yorgunluk. Yani çok severek yaptığınız zaman her yorgunluk güzel. Sen melodika çaldığın zaman yoruluyor musun?
Valla azıcık.
Azıcık yoruluyorsun. İşte ben de azıcık yoruluyorum. Yani o kadar yoruluyoruz. Sen bir şey daha soracaksın galiba. Hazırlıyorsun bir soru. Sözcü galiba. Hazırlıyor hazırlıyor soruları. Dur bakalım bu sefer ne soracak?
Pek aklıma getiremedim.
<laughs> Öyle diyelim o zaman.